Merhaba arkadaşlar, Nimet'in Örgüleri örgü kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, yeni yıl geliyor. Sevdiklerinize küçük bir e, armağan etmek için, hediye etmek için arkadaşlar e, kolayca yapabileceğiniz yılbaşına özel minik bir çorap anahtarlık sizler için tasarladım. Şimdi yapım aşamalarını sizlerle paylaşacağım. Bu yapmış olduğum, şöyle bir yakından göstereyim. E, çekimi de akşam yaptığım için bu gölgeler oluşuyor, kusura bakmayın. Mecburen akşam çekmek zorunda kaldım. Şöyle hemen yakından tekrar bir göstereyim. Şunu isterseniz bu çiçekleri kırmızı ya da beyazla çalışabilirsiniz. Ben yeşil tonu az olduğu için yeşil yaptım. Şöyle minik bir küçük bir anahtarlık. Bu, bu yapmış olduğum anahtarlığımın ipi şöyle hemen bırakıyorum. Biliyorsunuz her zamanki ipim Gazzal Baby Cotton. Beyazı da öyle. Normal Gazzal Baby Cotton. Ama şimdiki öreceğimizi yine Gazzal Baby Cotton ama X large ile arkadaşlar. Bakın şöyle X large ile öreceğim. Şöyle hemen sorarsanız yeşilin numarasını da hemen elimin altındayken. Evet bakın otuz dört elli altı X large. Bu yeşil tonu kullanacağım. Bu ton biraz daha hoşuma gitti ve birazcık bir tık daha büyük olabilir. Bu boy da gayet güzel ama bu sefer de kalınıyla öreceğim arkadaşlar. Hemen yeşilimi şöyle kenara alıyorum. Ee, bunu iki numara tığ ile örmüştüm. Şimdi iki buçuk milimle kalın ipimle öreceğim. Ee, anahtarlık klipsine ihtiyacınız olacak. Ee, ama isterseniz buraya zincir çekerek de e, kullanabilirsiniz tabii ki. İğneye ihtiyacım olacak. Ee, çok kullan yani <clears throat> pardon, iğnelik pek bir şeyimiz yok ama şu çiçekleri yaparken kalan ipleri iğneyle arkasına gizlemek için şöyle göstereyim. Daha temiz olsun diye iğneyle arkalarına çektim. Tığ ile de çekebilirsiniz tabii. Hemen şöyle iğnemi de kenara alıyorum. Kırmızı ipimle örmeye başlayacağım. Ama isterseniz yine bakın değişiklikler de yapabilirsiniz. Ben birebir bu modeli çıkardığım için, yani bu renkleri kullandığım için yine aynısıyla öreceğim. Yani yeşili yine buralarına sıra halinde koyacağım. Ama isterseniz uçlarına yeşil, topuk kısmına yeşil, şu ağaç ağız kısmına, boğazına yani yeşil koyarak da örebilirsiniz. Yoksa bir yeşil bir kırmızı çizgi çizgi de örebilirsiniz arkadaşlar. Ben şimdi böyle bulunduğu gibi, olduğu gibi sizlere Öreceğim. Şimdi kırmızı ipimi alıyorum ve hemen örmeye başlayalım. Sihirli halka yaparak örmeye başlıyorum. Şöyle bir netleştireyim. Sihirli halkamı yapıyorum. Sabitledim. İçine altı tane sık iğnemi örüyorum. iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane sık iğnemi yaptım ve sihirli halkamı kapatıyorum. Hemen en baştaki ilmeğe bat-, batıyorum. İlmeğimi aldım. Burada bir ilmek kaydırma yapıyorum. Ve altı olan ilmeğimizi hemen yandaki yuvadan örmeye başlıyoruz. Hepsine çift batacağız bu sırada. Sıramızın sonunda toplamda on iki ilmeğimiz olacak. Bütün ilmeklere ikişer tane sık iğne örelim. Evet, ilmek kaydırma yapmış olduğum ilmek son ilmeğimiz, ona da battım. Toplamda burada on iki tane ilmeğimiz oluştu. Evet, devam ediyoruz. Burası sıramızın baş, başlangıç noktası. İsterseniz şu ipi şöyle buraya alabilirsiniz. Ya da farklı bir renk ip de koyabilirsiniz. Şimdi sayıyorum. bir, iki, üç tane tek ördüm. Sıradaki yuvaya çift batıyorum. üç tekrar yapacağız. üç tek, bir çift, üç tekrar örelim. Sıramızın sonunda on iki olan ilmeğimiz on beş tane ilmek olmuş olacak. Evet, son çiftimi batıyorum. Toplamda on beş tane ilmeğimiz oldu. Devam ediyoruz. Bu sırada da artırma yapacağız. dört tek, bir çift yapacağız. Yine üç tekrar yapacağız. üç, dört tane tekimi ördüm. Sıradaki yuvaya çift batıyorum. bir, iki, üç, dört. Sıradaki yuvaya çift batıyorum. Son tekrarım bir, iki, üç, dört. Sıradaki yuvaya çift batıyorum. Ama şu son ilmeği, şimdi burada yeşili öreceğiz. Son ilmeği, toplamda on sekiz ilmeğimiz oldu sıramızın sonunda. Son ilmeği kırmızı ipimle geçirmiyorum. Yeşil ipimi alacağım.
Ve bir sıra on sekiz olan ilmeğimi yeşil ipimle öreceğim. Örmeye devam edeceğim. Hemen şöyle iki ilmek örüyorum. Arka taraftan yeşil ile kırmızıyı birbirine bağlayacağım. Evet, şimdi bir sırada on altı, pardon on sekiz olan ilmeğimi bir sıra yeşille örüyorum. Evet, bir sırada yeşille ördüm. Son ilmeğimi aldım. Bakın arkadaşlar, şöyle hemen tığımda aldım. Son ilmeğimi tığımı da e, bekletiyorum. Yeşille örmeyeceğim. Tekrar kırmızı ipe geçiş yapıyorum. Ve kırmızıyla örmeye devam edeceğim. Hemen şöyle bakıyorum. Toplamda kırmızı ile beş sıra öreceğiz arkadaşlar. Evet, beş sıra kırmızıyla on sekiz ilmeğimizi beş sıra örelim. Sabit bir şekilde beş sıra örüyorum. Evet, toplamda beş sıramı ördüm. Şu yeşili bir de isterseniz burada kesip tekrar üst kısmında bağlayabilirsiniz. Ben kesmedim, içinde bıraktım. Tekrar oradan üst kısma geçişini yapacağım. Bakın te, e, toplamda şöyle sayalım. bir, iki, üç, dört, beş tığımdakiyle beş sıramı ördüm. on sekiz tane ilmeğimiz var ve örmeye devam ediyoruz. Tek tek ilmekleri söyleyeceğim. Benimle birlikte örün arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. Topuk kısmındayız. Bir tane zincir çektim, geri döndüm. Şimdi şu en baştakine değil, yandakine batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane sık iğnemi yaptım. Bir zincirimi çekiyorum ve tekrardan geri dönüyorum. Yine en baştakine değil, yandakine batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane sık iğnemi yaptım. Tekrar bir zincir çekiyorum ve geri dönüyorum. Yine en baştakine batmıyorum. Bir sonrakine bir, iki, üç tane yaptım. Burada da üç tane de bırakmıştım. Aynı onun gibi burada da üç tane de bırakacağım. Bir zincir çekiyorum ve geri dönüyorum. Şimdi etrafını yine dolanarak örmeye devam edeceğiz. Bu bizim topuk kısmı oldu. Şimdi birebir üç taneye üç tane batacağım. O yüzden en baştakine de batıyorum. bir, iki, üç. Şimdi hemen bir alt sıradan şuraya batıyorum. Bir alt sıradan şuraya batıyorum. İki tane ilmek almış oldum. Bakın bu yandan iki tane ördüm. Şimdi üçüncüyü de batıyorum. Ve bir tane de bakın şurada e, yine bu topuk yaptığımız ilmeğe değil de bakın şuradaki deliğe, yani buradaki yuvaya alıp burada bir eksiltme yapıyorum. Üçünü bir örüyorum. Şimdi ön taraftan örmeye devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane. Şöyle bakıyorum bir dokuz. dokuz tane mi? Pardon, sekiz tane mi ördüm. Ve yine buradan bir ilmek aldım ve yan taraftan da ilmeğimi aldım. Ördüm. Şimdi ilmeklerimizi bir sayalım. Burada eksilttik. Şimdi burada tepe kısımda şöyle topumuzun şu üst kısmında üç ilmek ördük. iki aşağı inene kadar ördük. beş oldu. Bir eksiltme yaptık. altı oldu. Şurada dokuz da burada ördük. on beş ilmeğimiz oldu. Şimdi on sekiz ilmeği tamamlayacağız burayı. Şöyle hemen yandan aldım. on altı. Şuradan aldım. on yedi. Hemen en baştaki ilmeğimin şöyle tepesine batıyorum. on sekiz, toplamda on sekiz ilmeğimiz oldu. Şimdi bu on sekiz olan ilmeğimizi sabit bir şekilde öreceğiz arkadaşlar. Evet, sabit bir şekilde öreceğiz ve toplamda altı sıra. altı sıra kırmızı ile öreceğiz. Sonra yeşil ipimize geçeceğiz. Bir sıra yeşil, bir sırada kırmızı öreceğiz. Hemen şöyle ben örmeye başladım.
Ee, burada kırmızıyı ördükten sonra yeşile geçtiğimiz zaman, şimdi sıranın üst kısma geçtiğimiz yer e, değiştiyse onu şöyle ortalayacağım yalnız. Şimdi toplamda altı sıra kırmızıyı örüp geleyim. Kafanız karışmasın. Sonrakini sonra göstereyim. Evet, toplamda altı sıramı ördüm. Şimdi bunu hemen bakın şöyle ikiye katlıyorum. Şimdi tam şöyle orta kısmına gelmesini istiyorum yeşilin başlangıcında. O yüzden hemen şuradan bir ilmek daha örüyorum fazladan. Bakın sıramızı, üste çıkan sıramız şurasıydı. Ben bir ilmek daha almış oldum ve buradan yeşil ipime geçiş yapıp bir sıra yeşil ipimle öreceğim. Ve bu sıranın sonunda yeşil ipimi koparacağım. Keseceğim yani. Şöyle hemen bir sıra yeşille ve bir sırada kırmızıyla örüp geliyorum. Evet, bir sıra yeşil, bir sırada üzerine kırmızı ördüm. Şimdi hemen şu son ilmeğime batıyorum ve buradan geçişimi beyaz ipe yapacağım. Ve kırmızı ipimi de yeşil ipimi de keseceğim. Hemen geçiş yapıyorum. Yandaki yuvaya bir tane ilmek kaydırma yapıyorum beyaz ipimle. Bir de zincir çektim. Şimdi önce yeşil ipimi sıkılayıp keseceğim. Sonra kırmızı ipimi. Şimdiki yeşil ipimin alt taraftan ucunu kesmemiştim ben, oraya sıkıştıracağım. Yoksa oradan bir ilmek arasına girip e, sıkılayabilirsiniz ya da e, kırmızı iple birbirine bağlayabilirsiniz isterseniz. Şöyle hemen iki tane zincir çektim. İpimi kesiyorum ve iç kısmı bırakıyorum. Ve şimdi beyaz ipi de bağlayacağız. Gerçi beyaz ipimizi bağlamadık. E, beyaz ipi de hemen onu da isterseniz dediğim gibi kırmızıyla da bağlayabiliriz. Ya da hani uç kısımdan gözükmesin diye şu alt taraflardan bir ilmek alıp o tarafa doğru, beyazım kalsın. Önce kırmızıyı halledeyim. Beyazı bitiş noktasındaki iple de bağlayıp saklayabiliriz. Evet, kırmızıyı da Şimdi geldik beyaz iple bu en üst kısmındaki şurasını şöyle göstereyim. Burasını örmeye. Şimdi ne yaptık? İlmek kaydırma yaptım ve bir de zincir çektim. Yandaki yuvaya batıyorum. İlmek kaydırma yapıyorum. Bir tane zincir çektim. Yandaki yuvaya battım. İlmek kaydırmamı yaptım. Bir tane zincir çektim. Hemen ilmeğimi aldım. İlmek kaydırma yaptım. Bir tane zincir çektim. Bütün ilmeklerimizi sıramız bitene kadar hepsini bu şekilde örelim. Bir ilmek kaydırma, bir zincir. Evet, şurada birkaç ilmeğim kaldı. Onları da hemen örüyorum. İpimin katından aldım o yüzden. Evet, son ilmek kaydırmamı da yapıyorum. Bir zincir çektim. Şu taraftaki ilmeğimin hemen en baş kısmına da ilmek kaydırmayı yapıp ondan sonra zincirimi çekip bu ipi de arka tarafta saklayacağım. Şöyle. İsterseniz şu ucuyla birbirine bağlayıp iç kısımda da bırakabilirsiniz. Ben de öyle yapayım. Şöyle hemen sıkı bir şekilde bağlayıp iç kısımda bırakacağım. Evet, şöyle.
Evet arkadaşlar, boy farkını sadece ipimiz kalın olmasıyla bu kadar fark etti. Şimdi şu parçayı yapacağız. Burada isterseniz o parçayı beyazla ya da kırmızıyla da yapabilirsiniz. Beyazla olsa nasıl olur ya da kırmızıyla, yeşil de olabilir. Yine yeşil yapalım, değiştirmeyelim biz. Birebir aynısı olsun. Size bir fikir olarak beyazla ve kırmızıyla da yapabilirsiniz arkadaşlar. Bir teklif olsun, bu da farklılık olmuş olur. Şimdi yine sihirli halka yapıyorum. Sabitledim. Pardon. Bir, iki zincir çektim. Doladım. İkili trabzan yaptım. Bir tane daha yapıyorum. Tekrar iki zincir çekiyorum. İlmeğimi aldım. İlmek kaydırma yaptım. İki zincir doladım. İki tane ikili trabzan. Bir, iki zincir çektim. İlmek kaydırmamı yaptım. İki tane zincir tekrar çektim. İki tane ikili trabzan yapıyorum. Bir, iki zincir, tekrar bir ilmek kaydırma yapıyorum. Şöyle hemen ve sihirli halkamı kapatıyorum. Şöyle sıkı bir şekilde sihirli halkamı kapattım. Şimdi buradan zincir çekeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Bu zincir çok önemli değil arkadaşlar. Biraz uzun veya kısa. Siz istediğiniz boyda ayarlayabilirsiniz. on beş. Bir tane daha çekeyim. on altı oldu. Şimdi geriye doğru bir, iki, üç, dördüncüye ben tekrar batıyorum. Burada bir ilmek kaydırma yaptım. Bakın şurada bir yuva oluşturdum. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bir de boylarına bakacağım nereye gelir diye. Evet, bir dahaki de birazcık kısa olsun. Evet, sekiz tane yaptım. Hatta dokuz olsun. Ee, şimdi bu direktmen ilk yaptığımız yaprağımızın kenarındaki şu başlangıcın iki zincir çekmiştik. Bu iki zincir de burada olmuş olacak arkadaşlar. Şimdi şöyle bir, iki, üçüncüye batacağız. Ama bakın şöyle netleştirebilirsem yine tekrar bir, iki, üçüncü zincirin bakın şu üstteki kanadına değil de şu alttaki kanadına, yani iki kanadına bir kanadı tığımın alt kısmında, iki kanadı üstte olacak şekilde batacağım. Ama buraya dolayarak batıyorum tabi. Tığıma doladım ve buraya ikili trabzan yapacağım. Tekrar bir tane daha. İki zincir çektim. Bu yuvaya, hep bu yuvaya batacağız. İlmek kaydırma yaptım. Tekrar bir iki zincir çektim. İki tane ikili trabzan yapacağım. İki zincir çekiyorum. Bir ilmek kaydırma yaptım. Tekrar iki zincir. İki tane ikili trabzan. İki tane zincir. Buraya batıyoruz ve ilmek kaydırmamızı yapıyoruz. Bir zincir çekip şimdi burada ipimi keseceğim. Biraz iğneme takacak kadar kestim orayı, çünkü iğne de dönsün ve bu ipimi arka tarafta kolayca saklayabilmek için. Şöyle hemen taktım. Dolgumuzun şu arka yüzleri zaten biliyorsunuz, şurası şöyle arkadaşlar, iğnemin geçeceği gibi rahatça geçirebileceğim şekilde ve, ve arada kalıyor. Diğer taraftan da gözükmüyor. Evet, ipimi buralardan geçirip hem arkasının daha temiz olmasını hem de ipimizin ucunun çıkıp sökülmesine engel olmuş oluyoruz böylelikle. Şu ucu da aynı şekilde yapıp hemen evet. Şimdi anahtarlık klipsine gelince, eğer e, zincir çekmek isterseniz dediğim gibi arkadaşlar, başlangıç noktanıza tığınızla hem yeşilden hem de beyazın iki kanadından, bakın çorabın üst tarafından batıp e, belli bir miktarda zincir çekip geri tutturabilirsiniz. Ama ben anahtarlık klipsimi takacağım. O yüzden hemen şuradan zincirine geçişimi yapıyorum. Şöyle arasını açıyorum.
Şimdi ilk önce bu yeşil yapraklı parçamı taktım. Ve sonra şöyle belli bir aralık koyup hemen uç kısımdan da takmıyorum. Biraz geriden ve karşı taraftan da evet geçirdim ve hemen sıkılıyorum. Evet arkadaşlar, şöyle tatlı ve birazcık daha ele gelir bir çorabımız oldu. Yeni yıla özel. Şöyle hemen gayet tatlı oldu. Şöyle kenara şunları alıyorum ve diğer çorabı da alıyorum. Sadece bu boy farkı ip farkından kaynaklı arkadaşlar. Bakın ikisi de gayet tatlı oldu. İstediğiniz kalınlıkta ipi kullanıp istediğiniz ebatlarda çoraplar örebilirsiniz. Ee, sevdiklerinize severek örüp sevgiyle hediye etmenizi dileğiyle arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın arkadaşlar.